Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bannerlord'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Lale Devri'ndeydik. Ee, demir, son bölümde demircilik ağırlıklı gitmiştik. Demircilikte bıçaklar, kılıçlar, bir şeyler bir şeyler ne varsa üretmiştik. Ben zaten demirciliği de bayağı bir ilerlettim sonra çevrim dışı olarak. Fazla bir şey yapmadım aslında. Ee, ekstra olarak size gösterebileceğim level aldım. Biraz level atladım, o benim değil de. Ürettiğim kılıçları kırk sekiz K, altmış K. İşte gönderli silah kullanımı iyi olanlara verdim. Kendime zırh mırh aldım, bir şeyler aldım. Yani param biterse satarım abi. O kafadayım. Ondan sonracığıma. Şimdi Gauss'u biraz emanet bırakalım mı? Şeyimiz aşılmış çünkü. Ya da garnizonu yönet. Yani bir şey yapmayacağım. Buraya askerlerimi bıraktım. Şimdi biraz e, nüfus kasma ağırlıklı oynayacağım. İşte silah, öncelikle bir de kılıcımı deneyeceğim. Kafamdaki niyet o. Kılıcımı taze almış aldığım kılıcı deneyeceğim. Asker topla gel abi. Güzel. Gauss Kalesi'ni biraz alınmayacak hale getirmeye çalışıyorum şu an aslında. Şimdi çoğu askeri Gauss'u bırakacağım. Geliştirip ya yedi kişi ya, almak istemiyorum o yüzden. Ağlıyorlar, zırlıyorlar sonra. Üf. Bu ne dayı? Aldım mı hepsini? Aldım. Yine doksan üç kişiye çıktık ya. Aslında bir kervan kursak çok da mantıklı olur aslında, biliyor musun? Güney İmparatorluğu Asera'ya savaş açtı. Dayı bir bakalım o zaman. Kervan kurma olayına bakalım. Kervan kuralım bir tane, paramız olsun. Hani para artsın. Sonra gider bıçağı deneriz. Kılıcımızı. O neyse işte. O güçlü şeyi deneriz. Gauss'un köylüleri. Hmm. Sanyon gel bakayım. on beş bin mi? Okey, var var. Var var, ne yok. Sanyon bekle, geliyorum. Demek yok ya. Bir daha baksın. Lükübal'daydı değil mi?
Abi ben gidiyorum kılıcımı denemeye. Güzel. Neredesiniz? Gel. Oğlum attım çok tatlı olmuş ha, gel bakalım. Lan vuramadım. Hop. Yok ediyor. Bu da yok ediyor. Eee? Batırma mevzusu kötü sadece. Tek başıma aldım. Bak batırma mevzusu kötü. Harbi kötü. Bu kadar basit. Savaş mavaş yok mu ya? Ciğerimiz kurudu. Savaş? Yok. İşime gelmez. Hayır. Bana ne? Bir nüfus mu kaybedeceğiz? Abi şaka mı ya? Çok nüfus kasabiliyorum ya. <laughs> Çıldırı otuz altı günde sıfır nüfusa düşeceğim. Her gün en az bir çapulcu öldürsem. Abi şaka gibi ya. Saçma. Şuraya bak. yedi tane çapulcu alıyoruz. Ya bir tane ölü veriyoruz bir de yani. Oğlum para da azalıyor. Daha çok azalıyor. Ama yok öyle bir şey olamaz ya. Savaş açın lan o zaman bir yere. Şöyle yapacağız. Hmm, hangisi en pahalısı? Kılıcımı satacağım. Ya. Al bakalım. K B Luka. Aa dur bir dakika, kıyamadım bir dakika bir dakika. Gel gel, şu da güzel duruyor. Luka. Al canım. Bu, bu benim lan. Al Lukacım. Adam olana çok bile. Ee, ticaret. İyi ki kılıçları batmıştık anasını satayım şu ana kadar. Şimdi parası yok değil mi yeterli kadar? E biliyorum ben zaten olmayacağını. Neyse.
Gel abi ya, turnuva yapalım. Hiç yapmadık değil mi turnuva? O kadar serimiz var, hiç turnuvamız yok. Gel. Aynen. Abi bana neden onu verdin? Neyse. Fark eder mi? Ama ben hareket edemiyorum. Çok ortadayım. Böyle biri gitti. Oğlum karambole savaşıyoruz yemin ediyorum ha. Bizimkiler kaldı ya, güzel güzel. Uf. O neydi? Of. Ah. Abi. Ben bu oyunu oynuyorum yemin ediyorum. Gel gel gel. Gel sen de. Ya sen kime şekil koyuyorsun? Vara, The Wanderer. Vara, tamam şaka yaptım. Yat aşağı Vara. Ye Vara. Ee başka kimse yok. Varmış, bekçi var ha. Ben fazla mı iyiyim? Şimdi kimseyi öldüremiyorum değil mi? Yat aşağı. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Onu ne avradım ben. Ya bu kötü oldu işte. Bak bunu iki iki vura vura kazanacağız. Yoksa kazanamayacağız. İnşallah. Lan. Ah kötü yedik. Aa dodge'layamıyorum. Hah. Adama bir bir vuruyoruz. Ne kalkanmış arkadaş. Uf, kafama vurdu. Oğlum ben bunu siksem yenemem. Yok yenemem. Baba ben bu oyunu oynuyorum. Zaten geçiyormuşum diğer tura ya. Geldi benden oldu. Bizim takım rakip. Ya abi ok ver işte, şunların ikisini de bitireyim işini. Şimdi bizden adam gidene kadar ölecek. Ya sen kime şekil koyuyorsun? Hayır ya. Kaybetmemiz lazım. <laughs> Abi bununla çıkacağım ya finale. Kazanma şansım yok. Ha, yendiğim adamla. Gel dayı gel. Gel dayı, ben şöyle geçeyim. Gel, sabaha kadar dövüşeceğiz seninle, gel. Gel dayıcım gel. Ananı s- Siz kime şekil? Tamam bana yap. Abi ben vurdum ama. Abi. Bir hasar ne ya? Abi. Abi şaka yaptım abi. Gel abi. Vurma abi, vurma. Vurma. Ananı avradını ama ya. Hayır hayır hayır, ben düşmeyeceğim, sen düşeceksin. Arr! Kafaya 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 kafaya. Vur. Bir daha bir daha. Son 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 son. Bu son. Bu son. Amına kodumun çocuğu. Ah! İlk turnuvamızı da kazanmış olduk. Yani turnuva kazanıyorduk zaten ama ben size girmemiştim. Pratikte yapalım mı? Ün kazandık abi. Nüfus kazanmadık ki. Neyse. Hadi gidelim. Dolaşak ne yapak? Oğlum bir yerden savaş açılsa artık güzel şeyler yapabileceğim de savaş mavaş yok. Aa, en kötü ben birine gireceğim anasını satayım ya. Gel. Aha deniz yağmacıları gel, yirmi tane. Gel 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 gel. Güzel abim. Canım abim, güzel abim gel. Yani adam olanı çok bile. Bir şey dediler. Yüksek cazibesi olan bir lider tarafından yönetilen tüm klanlar günde bir nüfus kazanır. Düşük cazibesi olan bir lider. Tamam, kabulüz buna. Güzel. Ne? Dalga mı geçiyorsun ya? Oğlum cazibesi düşük mü Monçun?
Lol ya. Daraldım, cidden daraldım. Dayı ne yapacağız o zaman? Hiçbir yerden nüfus da al- kazanamıyoruz. Ne yapalım yani? İlla adam mı öldürelim? Ne yapalım? Günde iki nüfus gidiyor ya. Gel buraya ya. Gel buraya. Artık paso çapulcu avlayacağız. Bir senedir anasını satayım şeydeyiz. on yedi günde bitecek. Yani şundan bir nüfus gelecek. Ben günde iki tane çapulcu avlayacağım. otuz sekizde yine kalacağım. Stabil değişmeyecek. Çok berbat bir şey ya. Monçu indirin abi. Şimdi Gauss nerede Gauss? Burada. Yavaştan memleketimize doğru yola çıkalım ya. Böyle olmayacak. Hadi yapacak bir şey de yok. Dönelim memleketimize. Memleket sevdalısıyız biz. Umbrella. O nüfus da azalıyorsa azalsın abi. Tamamen saçmalık zaten. Oo, yirmi beş kişiymiş falan. Umurumda değil. Tamam, geldik Gauss'a. Oğlum siz benim şehrimin yanında şekil şukul yapmayın. Şimdi kaleyi yönet abi. Arttır abi. Garnizonu da yönet abi. Abi. Şimdi bir şey yapalım. Bunları geliştirelim. Yaya yaptım yanlışlıkla. Hmm. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bir seviyelik olanların hepsini yolluyoruz yani. Yani on bir seviyenin altı olanları yolluyoruz. Yok, tutuyoruz. Diğerlerini yolluyoruz üstünü. Ney? Beynim yandı. İşte on bir seviyenin üstünü sola yolluyoruz. on bir mi? Hatta hepsini, tamam mı? İmparatorluk acemi askerleri hariç herkesi yolluyorum abi.
Artık yani burası güçlensin. Memlük askeri de var. Acemi altı değil mi bu da? Sen de git, sen de git, sen de git. Tamam. Sen de git. Sen de git. Şimdi sizler kaldınız sadece. Okey. Güzel. otuz sekiz kişiye kadar düşürdük orduyu. Şimdi gelin bakalım. Asker toplayacağız paso. <clears throat> Sen gel oraya gel. üç tane veriyorsunuz ama ayıp ediyorsunuz yani. Tamam, önceden sizi yağmalamış olabilirim diye bu kadar da cimri davranılmaz güzel kardeşlerim. Yok dayı, hiçbiri gelmiyor. Ben uğraşmayacağım. Düşsün nüfusum anasını satayım. Umurumda da değil. Bir savaş gelince yükseltirim diye bu kafasındayım. Umarım kale alamam. Kale alabilirim. Yoksa nüfusum hep düşecek. Çok zorlaştırdılar şu an. Sanki savaşıyoruz anasını satayım. Ha. Gel. Gel dayı. Gelmiyorsun ama. Ya iki tane de şey veriyorsan hiç verme dayı. Kale burası. Milyon. Milyonu geri almışız. yirmi iki kişi var. Denenir mi? Gel. Gel, kuruduk, yirmi bire düştü nüfus. Şu halimize bak. Ben gideceğim, savaş açacağım artık. Gel. Güzel. otuz iki kişi mi? Hiç uğraşamam. Ya da uğraşırım, ordu çok kötü. Bir savaş girerim. Ya videoyu sonlandıracağım ama bir olay olmasını bekliyorum. Olmayacaksa sonlandıracağım zaten.
Give 'em hell! After me!
Neredesiniz? Ben gidiyorum. Gelen gelsin. Yeni mızrağımla. Ee, bunlar dağdan indi. Vuramıyorum. Ah, vuramıyorum. Vurdum. Üf. Yarıda kesiyorlar lan beni.
Baba ben yok ediyorum. Baba ben anlamsız şekilde yok ediyorum. Ah! Kolum acıdı. Ya bak normal böyle vur ha. Gel. Hop. <clears throat> Oğlum siz ne beceriksizsiniz lan. Şöyle olamıyorsun. Abi gittiler ya. Kalmadı. İyi nüfus aldık ya. üç nüfus. Avlayak sonra da kapayalım. Yapacak bir şey yok. Yani bu bölüm böyle saçma sapan oldu. Ben de istemezdim ama yapacak bir şey de yok. Ya da hatta direkt kapıyorum ben. Yani beni de sıktı çünkü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Dikkat edin kendinize. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.